Kalksanız bir dünya para. Peki hiç mi bir şey yapamayacağız? Ya da ben kiracıyım, yani değişiklik yapmak istiyorum ama yani niye yapayım o kadar para, ev sahibi de kabul etmiyor filan diye düşünceleriniz varsa kırıp dökmeden uygun fiyata acaba böyle küçük değişiklikler yapabilir miyiz mutfağımızda, banyomuzda? Hümeyra Nebilir, bizim sevgili Hümeyra dedi ki evet yapılır abi dedi. Bununla ilgili dedi ben bir uzmanla canlı yayında bir arada sizlerle olmak isteriz dedi. Biz de peki hadi bakalım dedik. Şimdi onu göreceğiz. Hümeyra Nebilir ve kıymetli konuğu bizi bekliyor. Hümeyra Nebilir? Hümeyra, neler yapabiliriz uygun fiyata ve kolay yoldan mutfağımızda, banyomuzda, söz sizde.
İbrahim Sadri, o kadar çok şey yapabiliriz ki inanın hayal gücü size kalmış. Burada oldukça renkli folyolarla birlikte mutfağınızı, banyonuzu, çalışma masanızı, oturma odanızı, aklınıza gelebilecek her yeri çok kısa zaman içerisinde ve uygun fiyatla değiştirebilirsiniz. Adeta baştan yapabilirsiniz. Ben de banyomda denedim. 2 yıl öncesinde işte bu folyolarla zeminimi kapladım ve gerçekten suya dayanıklı folyolar bunlar ve hiçbir şekilde kırıp dökmeden yeniden düzenledim banyomu. Onu da aslında sizden temin etmiştim. Yanımda Bilge Hanım var. O bize gösterecek peki nasıl daha uygun fiyatlı baştan aşağı değiştiririz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi bir mutfaktayız biz. Bu mutfakta aslında siz belki baktığınızda hangisinin kaplama olup olmadığını anlamıyor olabilirsiniz. Hemen söyleyelim. Bu arkadakiler birer kaplama. Tezgahın üstündekiler kaplama. Hemen yere bakalım. İşte o da kaplama. Tahta değil, değil mi?
Hayır, bunlar kendinden yapışkanlı, suya ve deterjana karşı dayanıklı olan PVC kaplama malzemelerimiz. Yerde görmüş olduğunuz ahşap desen bir ürünümüz. Kirli yüzeyi, temizlenmesi mümkün olmayan yüzeyleri kaplayarak hoş bir görüntüye kavuşturuyoruz.
Üstelik gerçekten uygun fiyatlı ve uzun ömürlü olduğunu söyleyebiliriz. 2 yıldır kullanıyorum banyomun zemininde ve çamaşır suyunu bizzat döküyorum. Hatta burada çamaşır suyu da var. Açalım bir tezgahın üstüne de dökelim. Hiçbir şekilde bir zarar görmüyor, renk açılmıyor, hiçbir şekilde etkilenmiyor, şişme yapmıyor. Ama tabii ki tezgahın üstünde şimdi böyle hanımlar alışkanlık, bıçağı alıp bir şeylerle kesiyorlar. O noktada nasıl yapmalılar?
Üzerinde mutlaka ekmek kesme tahtası kullanmaları gerekiyor. Sonuçta bunlar kaplama, bıçak sert yüzeyli zeminlerde keskin bir şey oluşturabiliyor. O yüzden mutlaka ekmek kesme tahtası kullanmaları gerekiyor.
Peki maliyeti? Şimdi biz buradaki mutfak yaklaşık 24 metrekare mutfak ve Dolapları, tezgah arası bakın bu gerçek taşı, bu ise kaplaması. Hemen tezgahı, bu gerçek olan tezgah. Canımız sıkıldığında hemen rengini değiştirip işte bu hale getirebiliriz. Buralar yeşil olan yerlerde kaplama, hatta dolabın üstünü de kaplayabiliyoruz. Peki bu kadarı ne kadara mal oluyor?
Ortalama bu mutfağın maliyeti 1500 lira gibi diyebiliriz.
Evet, yani mesela eğer sadece tezgahınızı veya tezgah arasını yapmak istiyorsanız o zaman fiyat tabii ki daha da düşüyor. 200 liraya ben banyomun zeminini yapmıştım. Kırıp dökseydim haftalarımı alacaktı ve daha da çok.
Moloz pisliğiyle uğraşacaktınız.
Kesinlikle. Üstelik bunun üstünde de çizim de yapabiliyoruz. Bakın tebeşirle birlikte ben ATV'de hafta sonu ekibini çizdim bile. Unuttuklarım umarım yoktur. Kendimi de hemen böyle yerine yerleştirdim. Bu şekilde güzelce yapıp silebiliyoruz. Hemen uygulamaya geçelim. Peki biz evde nasıl yapacağız bunları? Özellikle de köşeli zeminler olduğunda iş birazcık daha zor oluyor ama onun da yöntemini anlatacak bize Bilge Hanım.
Evet, kendinden yapışkanlı kaplama folyolarımız hiçbir şekilde tutkal gerektirmeden arkasındaki yağlı kağıdı açıyorsunuz ve direkt pürüzsüz yüzeye, özellikle bunu belirtmek istiyorum, zeminin pürüzsüz olması gerekiyor. Yapıştırıyorsunuz. Bir spatula yardımıyla sıvama işlemi yapıyorsunuz.
Alttan da diğer kağıdı çekiştiriyoruz.
Evet, alttan malzemeyi çekiyoruz. Kaplama işlemine devam ediyoruz.
Ben evde kendim yaptım mesela. Başka bir ustaya ihtiyacım olmadı. Yapabiliyoruz gerçek anlamda çok güzel bir şekilde.
Evet.
Üstelik baskıları da çok kaliteli olduğu için gerçek mermermiş gibi görünüyor.
Evet, bizim zaten amacımız kiracılara birazcık olsun bütçe dostu olmak. Burada uygulamaları kendileri yapabilmeleri için birçok uygulama videosu yayınlıyoruz internet sitemizde.
Evet. Peki mesela diyelim ki kiracı çıktı ve ev sahibi dedi ki bunları çıkartın. Alttaki zemine zarar veriyor mu?
Hayır, sorun olmadan söküm yapabilirsiniz. Direkt ev sahibinize kendi evini teslim edebilirsiniz.
Evet, şimdi işte köşelere geldik. Asıl zahmetli olan noktalar da burası herhalde.
Köşeleri bu şekilde.
Köşeleri de kullanmak için ya bir saç kurutma makinesiyle ya da böyle.
Evet, saç kurutma makinesiyle de şekil verebilirsiniz. Bu şekilde parmağınızla da şekil verebilirsiniz. O yapacağınız alana göre şekil alacaktır zaten.
Evet, mesela diyelim bu kadar bir tezgahı var bir kiracının. Ne kadara mal ediyor burayı kaplasak?
Bu ortalama 50 lira gibi bir rakama çıkabilir.
Gerçekten çok uygun fiyatlı, üstelik gerçek bir mermermiş gibi istediğiniz desende yapabiliyorsunuz. Hemen saç kurutma makinesiyle de bu köşede gösterelim istiyorum. Daha sonra farklı desenlerde olduğunu da gösterelim. Evet, saç kurutma makinesinin ısısından yararlanıyorum.
Malzeme PVC olduğu için ısıyı gördüğü an esneyecektir. Bakın bu şekilde esner ve kaplanacak yüzeyin direkt şeklini alır. Bu şekilde esnetiyoruz ve kaplandığı alanın şeklini almasını sağlıyoruz.
Ve bakın bu bizim dakikalarımızı bile almıyor. Hemen halletmiş olabiliyoruz.
Evet, çok pratik bir malzeme.
Dolaplara, yani böyle sadece fayanslara veya da mermerlere değil de duvara yapmak istesek de yapabiliyor muyuz?
Evet, pürüzsüz alçı yüzeyli duvarlar için uygundur.
Ve çıkardığımızda da herhangi bir şekilde bozulma olmuyor.
Sorun olmaz.
Evet, hemen diğer modelleri de gösterelim Okan Yalçınkaya ile birlikte. Bakın aklınıza gelebilecek her türlü desende renk var. Eğer isterseniz böyle tahta görünümlü de yapabiliriz.
Evet, ahşap desenlerimiz bu sene çok moda. Sıcak bir görüntü kavuşturuyorlar mutfağa veya banyoya. Ahşap desenlerimiz çok tercih ediliyor.
Evet, mermer desen zaten vazgeçilmezidir. Karşıdaki tezgahta hemen aslında farkı görüyorsunuz. Bakın kaplanan yer ve asıl olan yer arasındaki farkı, hiçbir fark yok. Sanki burası da gerçek bir tezgahmış gibi görünüyor. Üstelik çok uygun maliyetli bir şekilde ve çok kısa zamanda yapabiliyoruz. Eğer bundan sıkıldınız mı hemen değiştirebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Çıkardığınız anda da yerine yenisini yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi eğer bu tezgahı ve tezgah arasını değiştirme fikriniz varsa sadece 300 liraya bu işlemi halledebilirsiniz. Hem de çok kısa bir zamanda diyelim. Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Uygulamak isteyenler olursa yeniden bu yayını izlesinler diyelim. Söz sizde İbrahim Sadri.
Çok teşekkürler. Hakikaten bu